Selam arkadaşlar, ben Özkan, kanalıma hoş geldiniz. İnternette gezinirken çeşitli sitelerde değişik fiyatlarda bir lambader gördüm. Her sitede farklı farklı fiyatları vardı. Ama bir baktım yapılabilecek bir şeydi. Ben de kendim yapmak istedim ve bunun yapım aşamasını sizlerle paylaşmak istedim. Bunun için bize gerekli olan malzemeler: bir tane çıta gerekiyor bir metre boyunda ve iki tane de kısa onar santimlik çıta gerekli. iki santime iki santimlik veya iki santime bir santimlik çıtalardan gerekli. Bunları internetten de sipariş verebilirsiniz veya mahallenizdeki bir marangozdan da rica ederek bedavaya da alabilirsiniz bunları. Bir tane R G B led kumandası gerekiyor. Bir tane trafo gerekiyor. on iki volt bir amperlik bir trafo ve bir metrelik bir tane led gerekiyor bize. Bunları tek tek de internetten araştırıp alabilirsiniz, bulabilirsiniz. İsterseniz takım halinde de satılmaktadır uygun fiyata, oradan da alabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim.